Selamlar arkadaşlar, hepiniz Spastik Gamers ekranlarına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Don't Starve maceramıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Wilson'la olan hesabımıza giriş yaptık. yüz on dördüncü gündeymişiz. Bakalım, e, bu sefer neler yapabiliriz. En son taş topladık, bir ev yaptık. Yani tam olarak ev denemese de derme çatma bir mekan olsa da en azından başımızı sokacak bir yere sahibiz artık arkadaşlar. Yani görmüş olduğunuz gibi böyle bir yer olsa da yarı açık yarı şey. Yani en azından etrafımız çevrili ve, e, kendimizi güvende hissedebiliriz arkadaşlar. Daha sonra hani bu bölüm neler yapabiliriz? Ben onun hesabını birazcık kafamda yaptım arkadaşlar. Sabah olduğu zaman, e, bu yolu takip edip şuraya ineceğiz. Burada bufalolar var arkadaşlar bildiğiniz gibi ve onlar tezek üretiyorlar. Bir yandan onların tezeğini toplarken <clears throat> tarla yapmak amacıyla burada tezek toplarken diğer yandan da şuraları açmayı planlıyorum. Bakın burada bir yol var. E, dikkatlice bakacak olursanız yani buraya giden bir yol var. Burada ayrı bir yer var. Ayrıyetten buraya giden de bir yol var. Burayı da açmayı planlıyorum. Hem birazcık haritayı açmış olalım. Hem kendimizin, e, <clears throat> tarla açısından, e, gelişmesini sağlayalım. E, bir tarla kuracak olursam da arkadaşlar şurayı hafif temizler. Buraya bir tarla kurmaya çalışırım. Çünkü aslında şu üste doğru tarla kurmam daha mantıklı olur. Çünkü burası domuzların koruması altında ve üst hani gayet güvenli bence tarla açısından. Gerçi kurtlar üstten de gelebiliyor ama gördüğünüz gibi üst kapalı yani. Birkaç tane mezar var. Oraları illaki kazmışızdır. Şurayı temizler, oraya tarlaları kurarız. Kovan sayısını arttırırız. Hayatta kalmaya odaklı daha hızlı bir oyun sergileriz arkadaşlar. Bu arada şuraya da bir, e, duvar çeksem mi diye düşünmüyor değilim ama şu anlık çekmeyeceğim arkadaşlar. <clears throat> Şimdi, e, bakalım neyimiz eksik? Bizim odunumuz eksik abi. Hava kararana kadar gidip birkaç tane odun kesebiliriz aslında. Hemen şu aşağıdaki odunlara salça olalım abi. Daha havanın kararmasına vakit var. Bu arada oyunun sesi sıfır mı abi? Hah, kulaklığın sesi sıfırmış. Tamamdır. Şimdi, e, ses bana da geliyor. Şuradaki, e, red gemi de alacağım arkadaşlar. Kırmızı gemi. Şu ağacı keselim. Kökünü kazıyalım. Hoppa. Gidelim red gemi de alalım. Oo, burada bayağı bir iki tane red gem. Tezek. Aa, burada bir kurt saldırısı ol- Aslında buraya da tarla yapılabilir abi. Gayet geniş bir alan ya. Bayağı bayağı geniş hem de. Aslında oraya tarla yapılabilir. Örümcekler gelip tarlayı mahvetmezse eğer. Ki tarlaya karşı bir kaskları var mı bilmiyorum ama kasıkları. Hani tarlaya gelip saldırıyorlar mı hiç daha önce şahit olmadım ama yine de güvenemiyorum abi.
Bakalım burada on tane mavi gen var. Chester Snow Chester olmamıştı. Ne kadar denemiştik ya halbuki. Onun için ne kadar uğraşmıştık ama Snow Chester olmadı maalesef. Onun için e, Ring of, Ring of Gains mi? Ring of Gains mi ne öyle bir D L C gerekiyormuş. D L C paketi. E maalesef D L C paketi bende mev-, mevcut olmadığından dolayı da böyle bir sıkıntı yaşadık. E, bu arada arkadaşlar tuzak sayısını arttırmaya gidebiliriz aslında ya. Ama on beş tane biraz fazla. Şöyle bir beş tane alalım abi. beş tane de ip yapalım şuradan. Tuzağa gidelim. Yeni beş tane tuzağımız olsun. Onu oraya sabah koyalım. Koyduktan sonra da gideriz. E, bu haritayı açmakla uğraşırız. E, yer kalmayacak abi. Chester, nasıl olsa seni yanıma alırım abi. <clears throat> Çünkü yani gezerken yeni yeni şeyler keşfedebiliriz ve, e, Chester'a ihtiyacımız olabilir. Chester'ın, e, bu chest kapasitesine ihtiyacımız olabilir. Bu yüzden giderken, e, Chester'ı da yanıma almayı planlıyorum arkadaşlar. Bu arada akıl sağlığımız gitgide toparlanıyor. E, bunun yolda çürümesini istemiyorum abi. Acaba bir yanıma dikiş makinesi falan alsam mı? Gerek var mı? Ama gerek yoktur herhalde. Şunu alalım. Karnımızı doyuralım abi. Buzdolabında illaki yemeğimiz vardır. Ee, varmış zaten. Köftemiz varmış. <clears throat> Bunu alalım. O dursun abi. O bulunsun bir. Bunu asarız. Ee, oradaki kurutulmuş etle üç tane balı da bir ballı et yaparız. Yani güzel olabilir. Ekinlerimiz de var. Ee, aslında bunu ben Tolbert için toplamış da olabilirim. Hani bizim küçük evin yeni misafiri için. Şurada yumurtası var ya abi, çatladığında çok şirin bir şey oluyor. Onu artık gelecek yaza mı canlandırsam, ne yapsam tam olarak bilemiyorum ki. Yani canlandırmak aslında yanlış bir tabir oldu. Hani gelecek yaza mı kuluçkaya falan yatırsam, şuradaki ateşin sıcağına bıraksam. Neyse. Hadi, e, yola koyulalım arkadaşlar. Aslında yanımıza birazcık yemek alıp yola koyulsak pek fena olmazdı diye düşünüyorum. Hatta öyle de yapacağım abi. Yanımıza biraz yemek alalım ya. Ne olur ne olmaz, aç kalmak istemiyorum ben. <clears throat> Chester'cığım. Şu, e, yemek birazcık geç mi pişiyor acaba? Hadi. Şşş, bir tane daha ballı et istiyorum. Aa. Abi yeni bir güncellemeyle falan bu yemek yapma süreleri mi uzatıldı? Normalde daha hızlı gerçekleşiyordu diye hatırlıyorum ben. Bir tane daha almak istiyorum bu ballı etten. Bir yandan da yemeklerimiz pişe dursun. Ben bir tane daha ballı et almak istiyorum ya. Abi hakikaten bunun süreleri uzamış ya. Hem de bayağı bir uzamış hayvani boyutlarda.
E, bu arada yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar. Yorumların birisinde demişsiniz ki abi yüzüncü günden sonra, e, çiçek şey yemişler, e, artık olgunlaşmıyor. Hani onların hepsini sök ya da hepsini topla, çürüt, tekrar ek tarzında bir şey söylemişsiniz. Chester, e, şu sende dursun. Öyle bir şey olduğunu zannetmiyorum arkadaşlar. Baya baya olgunlaşıyor gördüğünüz gibi. Yalnız şunlar artık daha fazla büyümüyor. Onun farkındayım. Bunlar için de tezek toplayıp geleceğim zaten. Yani, e, şuradaki samanları da toplayalım arkadaşlar. İhtiyacımız olacak çünkü. Şunları toplayıp yeniden tezeklemek gerekiyor aslında. Çünkü onlar yeniden olgunlaşmıyor. Sanırım, e, sadece bir tezeklemede, bir filtrelize etmede, gübrelemede sadece üç hasat alabiliyorsunuz arkadaşlar. Birincisi bu şekilde, ikincisi şu şekilde, üçüncüsü de bu. Ondan sonra tekrar filtrelize etmeniz gerekiyor. Yani gübrelemeniz gerekiyor. Olsun ya. Şu an daha yazın, e, zirvesindeyiz. Yazın doruklarındayız arkadaşlar. Gidelim kendimizi daha da geliştirmeye gayret edelim. Çok garip sesler geliyor yalnız ya. Don't Starve'da alışkın olmadığım sesler. Aslında alışkınım da seslere. Ah, şuraya bir şey yapabilir miyiz acaba? Ya bura, buradaki tarlaları falan kırsam acaba içinden tezek gelir mi? Çünkü burası abi çok küçük bir mekan ya. Normalde buraya, buraya hiç yerleşmem ya. Yok. Normalde buraya yerleşebilirdim diyecektim de yok. Oraya yerleşip ne yapacağım abi? Aç kalırım ya. Hiçbir şey yok çünkü orada. Ha bu arada ateş yakabilmek için oduna ihtiyacımız olacak. Biraz gelmişken odun keselim. Çünkü odun açısından biraz hazırlıksız çıktık. Onu itiraf etmek istiyorum. Hani saman falan tamam da. Odun açısından gerçekten hazırlıksız çıktık arkadaşlar. Şurada odun da keselim. Baştan başlamayacağım umarım. Yani kaldığı yerden devam ediyor odunu kesmeye. İyi bari. Ee, çünkü arkadaşlar bazı oyunlarda hani mantık hatası var. Mesela Project Zomboid'de kitap okuyorsunuz. Ee, kitabı kapattığınız zaman, hani yarıda kestiğiniz zaman tekrar okumaya başladığınızda kaldığınız yerden devam etmiyor abi. Kitaba baştan başlıyor. Abi, o bir mantık hatası bence. Kitaba baştan başlanmaz. Yani siz abi yirmi sayfa okuyorsunuz. Ee, tekrar kitap okumaya başladığınızda o baştaki yirmi sayfayı bir daha mı okuyorsunuz? E, bunda da öyle bir mantıksızlık olabilir diye bir an tereddüt ettim doğrusu. Hani e, ağacı kestin, e, yarım bıraktığında tekrar kesmek zorunda kalıyorsun falan. E, bu arada iyi abi, traplerimiz de doluyor tavşanlarla, tuzaklarımız. <clears throat> Chester senin de e, ağzına kadar dolu değil mi? Hı hı. Ağzın... Tuzakları unuttuk. Tuzakları unuttuk abi, evet. Harika. Abi çok garip bir ses geliyor ya. Gerçekten çok garip bir ses geliyor.
Yani hiç anlam veremiyorum bu sese şu an. Hani, e, tentacle çıkacak gibi ama etrafta bataklık yok. Yani nereden geliyor bu ses abi? Nereden geliyor bu tentacle sesi? Bu arada şu tavşanları da toplayalım. Tüh ya, keşke yanıma, e, daha fazla kapasite için çanta falan alsaydım. R P G modunu kuracağım abi böyle giderse. R P G modunda çünkü bildiğiniz gibi arkadaşlar chest kapasitesi şöyle hayvan gibi uzuyor. O da bayağı iyi oluyor. Sadece tavşanı aldı. Şu yemeği yiyelim bari. Bu arada hava ne kadar erken karardı ya. Şuradan devam edelim arkadaşlar. Abi hala telefon çalıyor ya. Ne ısrarla çaldı arkadaş ya. Evden birisi bakar diye kılımı kıpırdatmıyorum ama. Evet baktı nihayet. Şu toplanabiliyor mu acaba abi? Yok, o toplanamıyor. Şimdi arkadaşlar nihayet, e, bir gün yürüyüş mesafesinden sonra, e, tezek elde edebileceğimiz bir yere geldik. Bufaloların mekanına. Bufalolardan rahatlıkla tezek elde edebiliriz diye düşünüyorum. Ne oldu abi? Akıl sağlığı falan mı düştü? Bull roll up etti bir. Artık hani, e, C D sade yiyince, pişirmeden yiyince akıl sağlığı mı düşüyor? Ne oluyor? <coughs> Ne olur çiftle... Oo, bu ne lan? Abi bu ne? Bu sürü değil, bu bambaşka bir şey. Bu arada şu tavşanları, e, kıyalım abi. Çünkü tezeye ihtiyacımız var. Chester o aradan çık. O aradan nasıl çıkacak yavrucak ya? Bir cimcik Chester. Pişirir yeriz abi bunları. Yani tavşanları eve götüremem çünkü envanterimde yeterince yer yok. Abi müsaadenizle, müsaadenizle. Şuraya bakar mısın abi? Bufalo sürüsü nedir ya? İyi bari bufalo popülasyonunun artması güzel bir şey arkadaşlar. Ben ilk geldiğim zaman burada üç beş tane bufalo vardı. Hatırlıyorsunuzdur. Hani, e, ilk başta böyle serinin başlarında yedinci sekizinci bölümde geldiğim zaman bayağı bir az bufalo vardı. Şimdi sayıları artmış. Yani normal olarak yani oyunda yüz on beş gün geçti oyun günüyle. yüz on beş gün içerisinde de artmaları gerekiyordu doğrusu. O burada yüzde kırk dörtlük bir meşalemiz de varmış. Abi, e, sanırım şu aşağı kısım, bataklık kısmından çok felaket sesler geliyor. Ya sanırım değil, sesler gerçekten çok felaket abi. Ee, biraz garibime gitti. Abi nerede bu bizonlar? Meşale bitince kendiliğinden geçeceği için hiç tereddüt etmiyorum arkadaşlar. Ne tarafa doğru uyudunuz? Uyurken nasıl becerebiliyorsun onu anlamadım da. Abi uyurken nasıl yani ya?
Nerede bu bufalolar? Bu, buranın aşağısı bataklık abi. Buranın aşağısına hiç girmeyeceğiz. Bu arada ikinci meşaleye geçti. İyi ki yedek meşale taşıyoruz yanımızda. Aha, buldum galiba bufaloları. Hah. Akşam olduğu halde uyumayanlar var ha. Abi hey maşallah ne kalabalıksınız ya. Buranın aşağısı şey zaten. Yak gitsin ya. Zaten birazdan sabah olacak. Aynen. Sabah oldu bile. Oo, tentacle. Tamam. Ee, beleşe hiç bir zaman hayır demedim, demeyeceğim de. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum da onu da yanımda taşıyordum yani zamanında. Abi canavar etim var zaten ya. Şu ne işe yarıyor bilmiyorum ama. Şu hız asasını alalım elimize. Bu canavar eti de şimdilik dursun. Bu- Şu tuzakları koymayı unutmam arkadaşlar bizi gerçekten çok zor duruma düşürdü. Hani ben e, bu tuzaklar yüzünden bu kadar sıkıntı çekeceğimizi hiç e, hesaba katmamıştım. Ya gerçekten yani onları yerleştirmem, yerleştirmeyi unutmam büyük bir e, sıkıntıya yol açtı. Büyük bir sıkıntıya sebebiyet verdi. E, bu arada arkadaşlar şurayı bir açalım ya. Bunlardan tezek beklerken o kısmı bir açalım. Oraya gidelim biraz. Çünkü orada neler olduğunu da görmek istiyorum. Hani orası da biraz açılsın istiyorum. Belki daha güzel bir yer vardır. Belki hani e, kamp mahiyetinde yazın orada, kışın burada e, geçirme durumu falan olabilir. Yani bir şeyler yaparız yani arkadaşlar. Bu arada şuraya da bir e, çiçek musallat olmuş. Yok ama onunla hiç uğraşasım yok. Gerçekten benim şu e, tuzakları bırakmayı unutmuş olmam bizi öyle bir zor duruma düşürdü ki. Bu arada şu danayı takip edip, edip acaba kışlık bir şeyler mi çıkarmaya çalışsam? Toplayalım abi. Yemişi de toplayalım. Hatta yemişi kökünden mi söküp götürsek? Yok ama kökünden söküp götürmeyelim. Birazcık açalım abi haritayı. Aşağı doğru. Buralar kurumuş arazi. Havuç var. İnanamıyorum. Havuç var abi. Havucu e, en son ben y- yirmi bölüm önce görmüştüm. Hani abartı sayılmazsa gerçekten yirmi bölüm önce görmüştüm. E, demek ki buralara fazla uğramamışız abi. Şuradan köşelerinden açmaya çalışıyorum arkadaşlar bölgeyi. Tamamdır. Bu bölge güzel aslında ya. Güzele benziyor yani. Verimli arazi. Havuçlar falan var. Ee, havuç bol var abi. Aynen. Havuç burada bol var. Kendi dürtülerime hakim olup şu haritayı açmaya odaklanabilirsem eğer, açgözlülük dürtülerime, gerçekten daha iyi olacak gibi. Oo, bu harita uzadıkça uzuyor abi. Cidden uzadıkça uzuyor yani.
Bayağı büyük geniş bir alan. Aha tamamdır. Dibine geldik abi. Dibine, köşesine geldik nihayet. Dibini bulabildik. Köşeden itibaren açalım. Burası bayağı verimli topraklar arkadaşlar. Bayağı verimli bir arazi. Biz çok yanlış yerleştik aslında domuzların oraya tıkış fıkış ama. Yani yine de yerleştik sonuç itibariyle. At şunu abi. Açıldı mı o köşeler? Tamam. Haritayı birazcık şey yapalım. Güzel abi, ben burayı sevdim ya. Burası gayet güzel, verimli araziye benziyor ama oradaki her şeyi sök, buraya taşı, buraya getir. Üü, hiç uğraşılası iş değil. Nerede lan bu arada bu bizim mamut? Burada bir yerdeyse eğer, çünkü onu köşeye sıkıştırıp keseceğim arkadaşlar ve kestiğimiz zaman da biliyorsunuz bize bir yüne benzer bir şey verecek. Eve gideceğiz, gereken malzemelerle onu sentezleyip kendimize kış için bizi sıcak tutacak montlar yapacağız. Yani ilk defa sanırım mont yapabileceğim ya. yüz on altı gün oldu abi. Mont istiyorum artık. Mont. Nerede bu dana? Aa, şu odunları almalıyım. Her zaman aç gözlü oldum. Olmaya da devam edeceğim. <clears throat> En azından Don't Starve'da. Nereden devam ediyor bu? İçinden bir sürü et de çıkacak abi. Şunu bir atalım da. İçinden onun bir sürü et de çıkacak zaten. E, nerede bu? Aha tamam, gördüm bak izini burada. Avcı Wilson. Hadi oğlum. Onu bulabiliriz. Onu bulabiliriz de nerede bu ya? Nerede bu abi ya? Tezek toplamaya diye geldik. Hani ikinci günü heba edeceğiz abi. Yazın iki gününü heba edeceğiz şu Mondobur yaratığı aramak için. Mendebur, Mondobur. Hadi. Şuradan tamam. Aha bulduk. Dur. Dur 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 dur. Bir köşede sıkışmam lazım. Köşe var mı orada? Köşe var orada. Git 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 git. Devam et devam et devam et devam et devam et. Devam et. Devam et. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Harikasın. Çak. Çak ağzına. Ağzına çak. İşte bu be. İşte bu be. Nihayet. Yani nihayet Chester. Abi ye şu yemekleri. Ye ye. Fazladan fazladan ye. <laughs> Zaten artık bolluk yaşıyoruz abi. Yürü. Yürü Wilson eve. Depar atarak eve abi. Artık evin yolunu tutabiliriz arkadaşlar. Artık kış için bir mont yapabileceğiz ama birazcık daha tezek toplamak istiyorum. Bari bir yirmileyip gideyim insafsızlar. yirmi. üç tezek daha verin. Hadi la. Hadi la azıcık bünyenize kuvvet ne olur. Ha tamam. Oldu mu? on dokuz oldu. Ha. Hadi ben kaçar. Görüşürüz beyler. Abi orası ne kalabalık olmuş öyle ya. Bufalolar nasıl? Mitoz mu bölünüyorsunuz arkadaş? Eşeğsiz mi yürüyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Yani mitoz bölünmeyi bilenler bilir arkadaşlar. Eğer e, liseye geçmişseniz mitoz bölünme nedir? Bir hücreden iki tane mi oluyor? Evet, mayoz dört, mitoz iki. Yani mitoz bölünme, a- mitozla anca bu kadar hızlı çoğalabilirler arkadaşlar. Öteki türlü çiftleşerek bu kadar hızlı çoğalamaz onlar ya. Tamamdır. Tentacle silahımız da oldu. Aslında bir tane vardı ama hani e, bunu kullanırız. Ötekini yedekte tutarız. Mızrağı da yerine bırakırız. Yaparız bir şeyler ya. Bu bölümün hasılatı iyi oldu arkadaşlar. Yani bu bölüm mükemmel derecede hasılat yaptık diyebilirim. Bu arada kurbağa havuza daldı. İlk defa gördüm o kurbağanın havuza dalışını. O Chester'ın tuzaklarını yerleştirmem de öyle bir sakat oldu ki arkadaşlar. Gerçekten çok sakat oldu ya. Chester'ın tuzaklarını yerleştirmeyi unutmasaydım eğer şu an e, gerçekten daha fazla vakit geçirebilirdik ve e, daha güzel bir şekilde eve dönebilirdik. Daha temkinli, ne bileyim, daha dolu bir şekilde. E, şu an tamamen benim unutkanlığım yüzünden, o tuzakları yerleştirmeyi unutmam yüzünden eve e, yarım bir loot'la dönüyoruz. Aslında yarım, ne yarım abi? Fıstık gibi şey yaptık ya. Evimize geldik arkadaşlar bu arada. Home sweet home. Evim canım evim. Neredesin Chester? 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 Nerede? Chester? Oğlum bak, kışlık her şeyim sende. Nereye sıkıştın çocuk ya? Of, nereye sıkıştı ki abi bu? Chester'ı görebilen var mı? Adamı kaybettik lan. Biraz hızlı geldim de hisset. Bu ne lan? Hiçbir şey demek istemiyorum şu an. Abi nasıl ya? Geliyor mu peki? Orada bir yere takıldı ya. Orada bir yere takıldı. Of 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 Chester of. Sendeki beyni kuşa taksan ters uçar Chester ya. Sendeki beyni kuşa tak ters uçar abi. Ters ters. Bu arada kusura bakmayın arkadaşlar. Sanırım az önce hıçkırık mı geğirme mi öyle bir durum söz konusu oldu. Şu an yahni yapıyorum abi. En doyurucu olanı yahni. Çünkü iki normal et, iki canavar etiyle denediğimizde mındar oldu. Chester geliyor mu? Gelmiyor abi. Chester oraya sıkıştı. Evet, Chester oraya sıkıştı. <clears throat> Of Chester of. Nedir benim bu senden çektiğim? Nedir bu senden çektiğim çile, dert?
Arkadaş peşinden bu kadar koşturulur mu bir insan ya? Koşturtulur mu? Şey, bir şey değil abi, her şey Chester'ın içinde şu an. Her şey yani onun içinde. Şu mızrağı al. Ee, buradaki mızrağın yerine koy. Bunu da al at. Ee, Wilson'cım doğru Chester'ı almaya gidiyoruz dostum. Doğru Chester'ı almaya haydi. Şu dalı da şuraya koyalım. Ulan bayağı bir fazla malzememiz var ama. Gidip Chester'ı almam lazım. Bu arada arkadaşlar müsaadenizle bir kaydı kontrol edeyim. Oo, yirmi bir dakika olmuş. Güzel. Devam edelim ama o Chester'ı döveceğim abi. Eve gelsin döveceğim onu ya. Ben hiç aldırış etmeden basıyorum gidiyorum arkamdan geliyor diye de nerede kalmış bu Chester ya. Üf. Abi yani cehennemin dibinde kalsaydın. Nasıl becerdin orada kalmayı anlamıyorum ki abi. Bir de kış olduğunu düşün. Ya Chester'ın bu saftirikliği yüzünden biz ölebiliriz abi kışın. Ama e, bu kışı rahat geçireceğiz arkadaşlar. Çünkü Chester sayesinde artık e, Chester sayesinde değil. Şu Buffalo'yu yakalamamız neticesinde artık bir kendimize manto yapabileceğiz abi. Chester burada mısın? Chester? Hah, biraz önümde. Oğlum beyinsiz misin sen ya? Vallahi çok merak ediyorum. Beyinsiz misin sen? Şunu direkt mont yapacağız. Hadi yürü. Yürü, takılma bir yere. Bir yere takılma, döverim seni. Dur orada bir yerde takılır falan. Aman ne uğraştırıyorsun çocuk ya. Gel buraya. Yine takılmanı istemiyorum abi. Şuraya doğru gidelim de oraya tuzakları takalım artık. Hani e, yeter abi, kaç gün oldu o tuzaklarla uğraşıyoruz hala. Geliyor musun? Abi çekiniyorum artık, hani basıp gitmeye çekiniyorum çünkü e, bu elemanın beni takip etmeme durumu var. Geliyor musun? Heh. Takip et beni, takip et beni. Varlus kampına gidiyoruz, yanlış yer. Aa, bu Varlus kampının ilerisini de açacaktık diyeceğim de ilerisini açmışız zaten abi. Ah, bunlar kötü çiçekler, akıl sağlığını düşürüyor. Oo, iki yüz de iki yüz olmuş. Tamam, artık daha fazla sağlık kaybettirmeyelim. Hah, geldik. Geldik Chester, gel. Gel buraya, geldik. Nihayet geldik. Nihayet. Gel bakalım Chester efendi. Şimdi sendeki şu, e, tuzakları alalım bir ilk önce. Şapkayı koyalım. Bu tuzağı da alalım. <clears throat> Bunu da alalım. E, şunu da elimize alalım abi. Başla. Hayır. Plant. Plant edeceksin. Örümcekler geliyor. Hem de bu normal değil. Bir kraliçe örümceğin sesi bu.
Nerede bu örümcek? Abi. Şunları indirmemiz lazım ya. Yoksa tuzağı mahveder bunlar. İndir, indir Wilson. Tuzağı mahvederler bunlar ya. Hadi kurbağaları murbağaları boş ver de abi. Hani bu elemanların kalması <clears throat> tuzak için hiç yararlı değil. Tuzağı mahvederler. O alttaki ikiliyi de e, indireceğim aşağı. Buradaki tuzak sistemini mahvederlerse eğer kurtlar da bizi perişan eder abi. Ama buradaki tuzak sistemini biraz zor hallederler de gerçi. E çünkü bayağı tedbirliyiz, bayağı önlemliyiz artık. E, Tentacle silahımız sayesinde de zaten hızlıca o gelen düşmanları eritebiliyoruz. Yani düşmanlardan kastım örümcekleri. Gelin lan buraya. Eyvah, şimdi yandık. Kamera açısını değiştir. Vur lan, vur vur. Vur. Wilson mallaştın ha. Gerçekten tüküreceğim kafana şimdi. <clears throat> Oy oy oy. İyi. Evet. Evet. A, şeyle, solistler de sondan gelir abi. Ye şunu. Ye şunu. Bütün saldırıları tek seferde atlatacağız ha. İyi bari. Buraya gelsinler de hiç şeye uğramasınlar benim evimin oraya. Bu arada şu haritayı bir düzeltmem gerekiyor. Böyle mi? Aa, böyle mi? Ha, böyleydi. Evet evet böyleydi. <clears throat> Sizi bekliyorum. Gelin beni alın. Gücünüz yetiyorsa gelin. Hadi gücünüz yetiyorsa gelin abi. Şurada bir örümcek sürüsünü mahvettim az önce. Zırhım da iyi. Sadece kafalık zırhı pert. Gel gel gel. Jingle bells. Gel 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 gel. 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 Gel buraya gel. Sizi beyinsizler sizi. Kimle uğraştıklarının farkında bile değiller ya. Zavallılar. Ne oldu? Direkt e, perteniz çıktı abi. Çok atarlı geliyordunuz. Ben önlemimi alıp geldim abi. Önlemimi alıp geldim yani. Bundan sonra da beni biraz zor yere getirirler arkadaşlar. Sırtım biraz zor yere gelir. Bu aslında iyi bir şey yani. Bu, bu dünyada kalıcı olduğumuzun bir göstergesi. Ya eceliyle ölme diye bir şey oyuna eklenmedikten sonra e, biz bu dünyada kalıcıyız abi. Hani yemek açısından sıkıntımız yok. E, hiçbir açıdan sıkıntımız yok. Yarasa gelme. Gelme döverim. Oğlum yapma şöyle. Yapma şöyle. Tek yiyorsun yapma. Hadi gidelim Chester. <clears throat> Gidemeyeceğiz galiba. İndi aşağı. Gel şimdi gidelim evimize. Oh. Şunu atalım abi. Eşyası. Şunu şey yapalım. Bunun ağzına bir tane vuralım.
Gel lan, gel lan. Yürü Chester, artık gidiyoruz. <clears throat> Bu arada nasıl bir muharebeye girdik çıktık abi. İnanılmaz bir şey ya. Kurtları da atlattık. Aynı anda tüm saldırıları atlattık abi. Şunları da bir düzenleyelim. Ee, arkadaşlar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bölüm hoşunuza gittiyse eğer beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yazmayı unutmazsanız sevinirim. Abone olursanız da videolarımdan daha rahat haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek esen kalın.